Hala niye açmıyor bu adam telefonunu? Yoksa benimle mi konuşmak istemiyor?
Anlaşıldı Rüya. Senden kaçış yok. Alo Rüya. Merhaba, nasılsın?
Aa, merhaba, iyiyim. Yalnız biraz dargınım galiba sana. Hiç aramadın.
Evet. Biraz hasta gibiydim de.
Ee, yaraların nasıl? Geçti mi izleri?
Geçti sayılır. Yani pek bir şey kalmadı.
Oh, <laughs> iyi. Sevindim. Yani sonuçta ben biraz sorumluluk hissediyorum. Yani benim yüzümden kavga ettin, yaralandın. Kavga nasıl büyüdü anlamadım.
Tabii büyür. Adam pisliğin tekiydi. Yani söylediği lafların altında mı kalacaktım? Sen hiç suçluluk hissetme. Daha fazla da düşünme artık.
Tamam. Ne yapıyorsun peki?
Ne yapayım? Verdiğin kitabı okuyorum. Şu adı Aşka Bir Şans Daha olanı.
Beğendin mi?
Beğendim. Nereden buluyorsun bu kitapları Allah aşkına?
Aa, meslek sırrı. Öyle kolay yollardan elde edemezsin bu bilgiyi. Her şeyin bir karşılığı var.
Oo, rüşvet istiyorsun yani.
Adına her ne dersen.
E peki o zaman seni şöyle bir gezintiye çıkarsam bana bu meslek sırrını söyler misin?
<laughs> Bilmem. Düşünürüz.
Öyleyse ben bir şansımı deneyeyim. İş çıkışı alayım seni, olur mu?
Ee, tamam, çok güzel olur. Tamam. <laughs> O zaman görüşürüz. Hoşça kal. Ben de şansımı denemeliyim.
Başka bir şans daha. Bir daha aşık olabilmem mümkün mü? Mümkün mü Neva? Senden başkasına böyle bakabilmem mümkün mü?
Oo. Bu ne biçim bir alet böyle? Şeyda, benim buna girmem şart mı?
Aa, Hakan Bey'e sor istersen.
Hakan Bey?
Merak etmeyin Rüzgar Bey. Sadece on on beş dakika sürecek. Ondan sonra her şey bitecek.
Hemen girin diyorsunuz yani. Ya doktor bey ne olur söyleyin, ölecek miyim?
Hadi hadi hadi. Şimdi çoktan bitmişti işiniz. Hadi. <laughs>
İyi tamam. Madem bu kadar kısa sürecek girelim bari. İyi ki doktor değilim ya. Yani her gün hastanede olmak zor iş.
Oho, sen bizi işimizden soğutacaksın Rüzgar. Bak hep beraber biz istifa etmeden sen içeri gir bakalım hadi.
Tamam.
Hadi hadi, içeride arkadaşımız yardımcı olacak size.
Belliydi anne. Bora'dan hiç söz etmemesinden belliydi. Ne zaman soru sorsam kaçamak cevap vermesinden belliydi.
Füsun bak ne diyorum, belki de dalgınlıkla o bekar şeyini işaretlemiştir ha?
Anne işaretlenecek bir şey yok ki. Basbayağı eliyle yazmış işte bekar diye. Hay Allah'ım yarabbim, hay Allah'ım yarabbim. Ben biliyordum bir şey olduğunu. Acaba diyordum Bora ben gelmem mi diyordu. Kıza sen gel diye baskı mı yapıyordu? İşte olay ortaya çıktı.
Vallahi bilemiyorum ki Füsun, ne diyeceğimi bilemedim şimdi.
Ama söylenecek bir şey yok ki anne. Her şey ortada işte. Boşanmışlar anne. Yoksa niye kalkıp gelsin ta İngiltere'lerden? Mesele buymuş işte. İşin içinde başka bir iş varmış.
E peki böyle de olsa neden bizden saklıyor o zaman?
Ay ne bileyim anne. Bir bilsem, bir anlasam. Ay anne yoksa...
Ne ne yoksa?
Yoksa diyorum bunlar hiç evlenmedi mi?
Yok artık Füsun sen de canım.
Güner, sence de rengi biraz solgun muydu?
Yo, bana öyle gelmedi.
Ha, bana sanki biraz solgunmuş gibi geldi ama sen iyi gördüysen bir sorun yok o zaman.
Gayet iyiydi Şeyda. Laf arasında ağrılarını, baş dönmelerini filan da sordum ama pek bir şey olmadığını söyledi bu aralar.
İnşallah. İnşallah Güner. Yani şöyle bir mucize gerçekleşse, o tümör kendiliğinden yok olsa mesela, yani bir şey olsa bilmiyorum.
Şeyda, biliyorsun şu anda bizim soğukkanlı olmamız lazım.
Biliyorum ama elimde değil. Onu bu kadar, bu kadar çok severken ben... Affedersin.
Neyse, bak artık planlı hareket etmeliyiz. Yani cerrahi müdahale için çok geç kalmamamız lazım.
Biliyorum. Hakan Bey gelsin bir an önce.
Gelir birazdan, merak etme ve umarım iyi şeyler söyler bize. Yani belki de öyle hızlı büyüyen bir tümör değildir. Ama eğer öyleyse Rüzgar'ın bir an önce ameliyat olması lazım.
Umarım, umarım iyi olur. Umarım her şey çok iyi olur. Umarım, umarım şu evlilik bir an önce gerçekleşir ve o kafasına hiçbir şey takmadan, hiçbir şey düşünmeden sadece mutluluğuna bakar. Umarım. Ben söyleyeceğim. Ona sonra söyleyeceğim. Of, of. Ben ne yapıyorum? Allah'ım ben Rüzgar bir başkasıyla evlensin diye dua ediyorum ya. Dua ediyorum. İnanamıyorum kendime. Canımın içiydi o benim. Canımın içiydi.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler. Ay Rüzgar, korkuttun beni.
Korkma kınalı kuzum benim. İyi misin? Yani iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz, merak etme. Asıl sen nasılsın? Nasıl geçti hastane?
Hayatım nasıl geçebilir ki? Hastane işte. Tomografiye girdim. Of, ne korkunç bir alet o öyle ya.
Neymiş peki baş dönmelerinin sebebi?
Hiç aşkım hiç. <laughs> Önemli bir şey yok. E sen nasılsın? Artık beni düşünme. Düşünecek daha önemli şeylerimiz var. Bak ne aldım sana.
Çocuk isimleri.
Hı?
İsim mi seçeceğiz?
Doğuma daha var ama biz yine de önlemimizi alalım. <laughs> Biliyorsun yani şimdi çocuğumuza Didem ismini koyacaktık ama yani oğlumuzun bundan pek hoşnut kalacağını zannetmiyorum doğrusu.
Aa bak tekme attı. Sana cevap verdi herhalde. Evet, pek memnun kalmayacakmış.
<laughs> Tamam oğlum tamam. Bak hemen seçiyoruz işte. Bak al bakalım. Hatta sen kendin seç. <laughs> Hadi gel kınalı kuzum.
Canım sen seç. Ben zaten senin seçtiğin her şeyi severim.
Ben de seni severim. Güzeller güzelim benim.
Ay canım benim. Hadi bakalım. Gerçekten çok teşekkür ederim Hakan Bey, geldiniz. Yani ben sizin konuştuklarınızı Güner Bey de duysun istedim. O yüzden buraya kadar zahmet ettiniz. Bir, bir şey içer misiniz? Söyleyelim mi?
Sağ ol Şeyda. Ee, biraz acelem var, çok kalamayacağım.
Tamam o zaman. Yani biz de oradaydık ama ne düşünüyorsunuz? Nasıldı?
Yani kesin sonuçları alana kadar sizin fikrinizi öğrenirsek çok seviniriz.
Arkadaşlar, gerçekten çok üzgünüm.
Şeyda.
İyiyim. İyiyim, tamam. Devam edin lütfen.
Kitle çok hassas bir noktada.
Tamam, o kadarını biliyoruz.
M R sonuçlarını da gördüm. İşin iyi yanı kitle büyümemiş.
Peki ne kadar zamanımız var?
Şeyda.
Çok merak ediyorum.
Neyi?
Aşık olduğun, sevdiğin kadın.
Yok artık öyle biri.
Nasıl yok? Hala onu düşündüğün o kadar belli ki.
Tamam, bunu inkar etmiyorum ama öyle biri yok işte.
Neden anlatmaktan kaçıyorsun?
Kaçmıyorum. Sadece anlatmanın bir faydası yok. Hiçbir işe yaramaz. Zaten her şey başından yanlıştı. Evli, kocasını seven bir kadının bana aşık olabileceğini düşünmek büyük bir hataydı. Şimdi ondan, hayatımdan uzak durmaya çalışıyorum. Gerçi bunların hepsini çok önce yapmalıydım ama.
Peki bu hatanın bir geri dönüşü olabilir mi?
Yok. Biz o yolun epey dışına çıktık. Dönecek de bir yer kalmadı zaten. Her şey için çok geç artık. Şimdi hem içimde onun aşkı hem de yaptıklarımın vicdan azabı var.
Böyle yaşanmaz biliyorsun değil mi?
Ne yapayım?
Unut.
Bakışları Neva'ya ne kadar benziyor.